Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. L G S iki bin yirmi beşi geride bıraktık. L G S iki bin yirmi beş gerçekten son yılların en zorlayıcı sınavıydı. Özellikle Türkçe ve matematik testlerinde. Y K S iki bin yirmi beş haftaya, L G S iki bin yirmi beşin zor olduğu yıllarda Y K S iki bin yirmi beşte zor olur diye bir söylenti var değerli arkadaşlar. Ama buna katılmıyorum. Birbirinden bağımsız sınavlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü L G S'yi hazırlayan Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenleridir ya da soru hazırlayan gruptur. Y K S'yi hazırlayan ise Ö S Y M'dir. Bunların birbiriyle bağlantısı olacağını sanmıyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. Sözel mantık, sayısal mantık L G S'de işin içinde arkadaşlar. Bunu böyle tarif edebilirim. Ama Y K S'de bu tarz sorular görmüyoruz. Y K S ve L G S'nin birbirinden farklı sınavlar olduğunu düşünüyorum. Sınav bazında zor ya da kolay birbiriyle bağlantılı olan iki sınav olarak görmüyorum arkadaşlar. Zorluk seviyesi olarak da geçen yıla benzer bir sınav bekliyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Soru tahminlerimi kaçırmayın arkadaşlar. Dil bilgisi soru tahminlerimi lütfen kaçırmayın. İnşallah beraber sevineceğiz değerli arkadaşlar. Takipte kalın. Çok önemli analizler sizlerle olmaya devam edecek.